Uzak Doğu felsefesinde bile en değerli, en önemli noktadır kalp çakrası. Kalp hakikaten çok emosyonel durumlardan çok etkilenen bir organ. Ee, bir kere her şeyden önce e, bu stres, bu anksiyete insanlarda e, sempatik sistemi aktive ediyor. Kortizol salgılanıyor ve hormonal e, durumlarda söz konusu olunca işte bir yandan bağışıklık sistemimiz bir kere her şeyden önce çöküyor. Yani mental durumla bağışıklık sistemi direkt ilintili. E, ve aynı zamanda da sempatik aktivasyon, kortizolün salgılanması vücutta birçok şeyi bozuyor. Başta da kardiyovasküler sistemi bozuyor. Neler yapıyor? İşte ritmimizi bozabiliyor, hmm. tansiyonumuzu yükseltebiliyor. E, endotel dediğimiz damarın iç yüzeyinin fonksiyonlarını direkt olarak bozuyor. Ve bunun bozulmasıyla birlikte zaten geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz ay Nature dergisinde de yayınlandı aslında. Covid'in bir e, damar hastalığı oldu artık. Çok net. En başta bununla ilgili bir takım vurgular yapılıyordu ama artık bu biliniyor. Hani bu bir solunum yolu hastalığından ziyade bir damar problemidir. Kardiyovasküler problemdir e, noktası konuldu. Ve bu bağlamda da aslında tüm bütün bu emosyonel e, etkiler, bu hormonal bozukluklar e, kalbin ötesinde damar, tüm damar sistemini bozarak tabii ki kalp damarlarını da etkiliyor. Hmm. Ne yapıyor? İşte e, salgılanan bir takım hormonlarla birlikte küçük pıhtılar oluşmaya başlıyor.
Pıhtı atıyor.
Pıhtılaşma sistemi aktive oluyor.
Tabii.
Damar iç yüzeyinin bozulması tabii ki bunu tetikleyici en önemli unsur. Ne oluyor? Bir takım maddelerin ağzına bağlı damarlarda spazm dediğimiz büzülmeler olabiliyor. Tansiyonun ötesinde bu damar yapısının bozulmasını daha da tetikliyor. Küçük pıhtılar bazen daha büyük pıhtılar şeklinde ortaya çıkıyor. Bizim e, bu e, o kadar etkili ki, evet, mesela taka, çok doğru.
Bu aynen psikolojide de işe attığımız o küçük sorunların daha sonra çok büyük e, bir engel olarak karşımıza çıkması hayata dair.
Mesela Takotsubo sendromu diye bilinen, aslında halk arasında da kırık kalp sendromu diye bir şey vardır. Bu mesela e, gazilerde görülür. Askerlerin çok hast, sık görüldüğü bir hastalıktır. Ve çok ağır stresler karşısında görürüz biz bunu. Çok büyük bir pıhtı damarda yapısal bozukluk olmasa bile atar, damarı tıkar, kalbe vereceği hasar verir, kriz geçirtir. Şansı varsa yaşar, bir bölümü kalp yetmezliğiyle hayat boyu yaşamak zorunda kalır. Mesela bunu yaşatıyor Covid. Çok enteresan. Yani A'dan Z'ye kalp damar sistemini bozuyor, kalp kasını bozabiliyor ve bu kalp kasını bozmada işte küçük pıhtıların da söz konusu olduğu, iltihabi reaksiyonların da söz konusu olduğu biliniyor. İlk başta daha büyük endişelerimiz vardı kalp kası bozukluğuna dair. Ancak bu yavaş yavaş ancak binde bir buçuk oranlarında bozulduğuna dair gitti ama binde bir buçukta aslında baktığınızda milyonlarca hasta içinde aslında önemli bir rakam.
Düşük bir oran değil aslında tabii.
Düşük değil aslında.
Yani her anlamda stresle birlikte başlıyor. E bir de başka şeyler de işin içine giriyor. Şimdi bu Covid zamanında neler oldu? Mesela bir yasaklar oldu dışarıya çıkmak. Hmm. İnsanlar ilk başta çok daha büyük tedirginlikler içindeydi ama bizde yapılan bir e, kısıtlama vardı. Özellikle altmış beş yaş üstünün kısıtlaması. Hep biz bunun başından beri şunu söyledik. Ben bir yıldır bu stüdyoda yine benzer şeyi söyledim. Bu yaş grubunun bu derece e, kısıtlanması aslında bizi vuruyor. Kardiyovasküler sistem problemleri tetikliyor. Çünkü yürümek damar iç yüzeyi için bir tedavidir aslında.
Çok ciddi travma halinde olduklarına şahidim.
Evet, evet, evet.
Bir kere kendi anne babamdan biliyorum. Kesinlikle öyle. En azından tabii.
Büyük travma o kısıtlılık. Yani e, yürüdüğünüzde yan damarlar artar. Damar iç yüzeyinden salgılanan bazı maddeler damarın gevşemesini sağlar. Mental rahatlarsınız ama kolesterolünüz düşer, tansiyonunuz düşer, ritminiz düzelir.
Aslında o yaş grubunu koruyalım diye yapıldı ama e, değil mi?
Tam tersi aslında.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet, yani o yaş grubu aslında kendisini en çok koruyan yaş e, grup aslına bakarsanız ve aşılandılar.
Kendileri de tabii.
Bakın C D C çok yeni, daha dün bir açıklama yaptı. Dedi ki, gerçi bunu M R N A aşıları için söyledi. Biz de bu yaş grubu daha çok inaktif aşılarla ama olsun. Sonuçta şunu dedi, çift doz aşılarda yapılmış kişiler dışarıya artık maskesiz çıkabilir. Hatta çok fazla kalabalık olmayan kalabalık, kapalı ortamlarda da bulunabilirler maskesiz. Dünya buna doğru gidiyor. Biz hala o altmış beş yaş üzerini içeriye kapatıyoruz ve onlar en çok kardiyovasküler problemi olan grup. Hmm. Ve biz sonuçta onları hareketsizliğe teslim ettik.
O zaman hocam şöyle, Nevzat hocamın söylediği bu kaygı, korku, panik ve bu içe kapanma ve buradaki oranın da bir anlamda umutsuzluk noktasında düşmesi ki Nevzat hocam da yaptığı çalışmalarla iki bin yirmi dördü veriyor tarih olarak. E, bütün bilim insanlarıyla birlikteyiz bu akşam. E, buradan bakıldığında altmış beş yaş üstü için de o kalbi ve kalp sorununu da tetikleyen şeyler. Çünkü o kaygı da, korku da ve içe kapanma dahası galiba.
Tabii ki. Tabii ki. Yani mental olarak ben vazgeçtim. Fiziksel anlamda Hülya Hanım, yürümek bizim kılavuzlarımızda var. Amerika, Avrupa, Türkiye'nin bunlarla birlikte uyarlanmış kılavuzlarında haftada yüz elli dakika en azından tempolu yürüyüş vardır. Damarı korumak için.
Ya.
Kalp yetmezliğine bile bunu öneririz ki kalbin kasılma gücünü bile artıracak bir e, etkinliktir bu.
Ya kalp yetmezliği olan hastalara da mı öneriyorsunuz?
Onda bile, tabii ki onlara bile, tabii ki onların hep şeyleri vardır, işte şu kadar yürüyeceksin.
Onlara bile yürümeyi öneriyorsunuz.
Biz onlara yaşa göre, hastanın durumuna göre hep bunları anlatırız. Bir kere dış dünyaya açılmak her anlamda, Nevzat Hocam anlatacaktır, Üstün Hocam anlatacaktır. Mental olarak insanların bilişsel fonksiyonlarını etkiler. Her anlamda etkiler. Hmm. Onun için biz kardiyovasküler sistem koruyabilmek için yürüyün diyoruz, kilo vermek için gerekli. Her anlamda gerekli. Metabolik sendromu engellemek için gerekli.
O zaman bu zihnimiz de bu yaşadığımız fırtınayı çok da olumlu algılamıyor.
Yani çok yönüyle vurdu bizi.
Kalp açısından bakıldığında galiba.
Evet.
Doğru mu e, tarif ettim?
Kesinlikle. Çok doğru.
Bir de şöyle e, Daha sonrası için biz böyle bir problemle mi karşı karşıya kalacağız?
Çok doğru.
Yani Covid sonrası e, böyle bir şeyle karşı karşıya kalacak mıyız?
Kalabiliriz. Evet.
Yani kalp merkezli, özellikle damar merkezli.
Şimdi hep Covid'den, yani virüsten, SARS-CoV ikinin etkilerinden kaynaklanan kardiyak tutulumlar, işte ritim bozuklukları bu çok geniş bir spektrumda. Pozisyonel ortaya çıkan ritim bozukluklarından çok ağır ritim bozukluklarına kadar kalp yetmezlikleri gelişebilir. Mesela bir review olmuştu, bir makalede şunu söylüyordu. Ee, ilk e, bu hastalık çıktığı zaman böyle bir üçüncü ayı gibiydi. Şöyle bir e, yorumla bitiriyordu. Önümüzdeki dönemde biz insanlar kalp yetmezliğiyle karşımıza geldiklerinde şunu soracağız belki de. Siz Covid geçirmiş miydiniz? Bunu da bilmiyoruz. Şimdi deniyor ki işte kalp kası tutuluyor, işte binde bir buçuk ama fokal çok küçük bölgeler tutuluyor. İleride bunlar nasıl bir seyir seyredecek, izleyecek onu da bilmiyoruz.
Tabii.
Damar problemi mesela en, e, endotelitis denen damar iç yüzeyin iltihabı oluyor bu hastalıkta. Plak varsa bunlar aktive oluyor, ilerleyebiliyor. Ne kadar, ne zaman ilerleyecek bilemiyoruz. Yani nasıl bir harabiyet verdiğini sonra hasar tespitiyle yavaş yavaş biz göreceğiz.
Hmm.
İnşallah çok büyük hasarlar vermesin. Ama önümüzdeki dönemin bize neler getireceğine dair kısmen bilgimiz var, kısmen de yok.
Hmm.
Sadece izleyeceğiz.
Evet, çok e, zamanlaması e, noktasında konumuzun çok merkezinde değil ama Nevzat Hocam iki bin yirmi dört gibi bir tarih verdi. Hani ben de, de iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç belki, hani oradan çok umutlu değilim ama ne olur bilmiyorum ama hani yapılan çalışmalar ve benim de şahsım adına öngörüm ve çalışmalar böyle. Katılıyor musunuz?
Evet, Dünya Sağlık Örgütü, evet.
Yani tam normalleşmenin iki bin yirmi dört gibi bir tarih çünkü çok...
Yani tabii pek çok modelleme yapıldı.
Evet.
Bu modellemelerden Dünya Sağlık Örgütü'nün modellemesine göre mesela Türkiye için iki bin yirmi iki Haziran öngörülüyordu. Hı hı. Rahatlama açısından ama dünya geneli için iki bin yirmi dört sonlarına kadar bir şema belki de daha ilerleyebilir.
Hı hı.
Bu tabii ki tutumuna bağlı dünyanın. İşte bu aşı milliyetçiliği vesaire çok şey var işin içinde.
Çok.
Ama bu iş çok kısa sürmeyecek ama aşılama hızlı olduğunda görüyoruz artık. Önümüzde örnekler var aslında.
Dünya genelindeki o aşı adaletsizliğini de görüyoruz aslında.
Evet, evet, evet.
Ee, o da bir e, tartışma konusu üst başlık olarak.
Ne yazık ki.
Çok teşekkür ediyorum.